Merhaba 5 dakikada tarif izleyicileri. Bugün sizlere kahvaltılarınızı şölene çevirecek, yumuşacık ve puf puf kabaran şahane bir pankek tarifi vereceğim. Üstelik bu tarif tam ölçülü, yani her seferinde mükemmel sonuç alacaksınız. Tarifimize geçmeden önce daha fazla kişinin bu lezzeti keşfetmesi için videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer pratik ve nefis tarifleri kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Hadi hemen başlayalım. Öncelikle derin bir kaba 2 adet yumurtayı alıp üzerine 2 yemek kaşığı toz şeker ekleyelim. Mikser veya çırpıcıyla güzelce çırpalım. Şeker tamamen eridiğinde 1 su bardağı ılık süt ve 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyerek karıştırmaya devam edelim. Şimdi kuru malzemeleri ekleyelim. 1,5 su bardağı unu karışıma ekleyelim. Ardından 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilin ve 1 çimdik tuzu da ekleyerek spatula veya tel çırpıcı ile hamuru fazla söndürmeden karıştıralım. Hamurumuz hafif koyu kıvamlı, akışkan olmalı. Tavamızı orta ateşte ısıtalım. Bir kepçe yardımıyla hamurdan alıp tavaya dökelim. Üzerinde küçük kabarcıklar oluşmaya başladığında spatula ile dikkatlice çevirelim. Her iki tarafı da altın sarısı rengini aldığında pankekleri tavadan alabiliriz. Pankeklerimiz hazır. Şimdi üzerini dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Bal, çikolata sosu, meyve dilimleri veya fındık kreması harika bir uyum sağlayacaktır. Bu enfes pankekleri denemeyi unutmayın. Tarifimi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, tatlı kalın.